Yarıçapları sırasıyla RK, RL ve RM olan yüklü iletken K, L ve M küreleri aynı anda birbirine dokundurulup ayrılıyorlar. Son durumda L küresinin yükü eksi 3Q oluyor. Kürelerin yarıçapları arasında RK büyüktür RL büyüktür RM ilişkisi olduğuna göre K ve M kürelerinin yükleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, 3 tane küremiz var. K, L, M. Bakın L'nin yükü eksi 3Q oluyormuş. 3R diyelim yarıçapına. K'nın L'den büyük olduğuna göre 4R olsun. Dolayısıyla yükü eksi 4Q olur. M'nin de R olsun. Eksi Q olur. Şimdi K'nın eksi 4Q, M'nin ise eksi Q. Bakıyoruz B seçeneğinde verilmiş. Şimdi M'ye R değil de 2R deseydik eksi 4'e eksi 2Q olacaktı. Bu şıklarda olmadığı için ben R yazdım. Yani şıklardan da gidilebilir. Evet, bu durumda doğru cevap B seçeneği olur.